Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Vurursan ölürüm. Adama vurursan ölürüm. Adama vurursan ölürüm. Ölürüm.
Oğlum elma falan.
Lan neredeyim ben? Lan Barış. Barış neredesin?
Aha, koordinat, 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 koordinat. <laughs>
Koordinat mı? Lan neredesin yoksa sen? Barış kendimi çok yalnız hissediyorum. Ben bu da aşağı düştüm bir kere ben. Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Barış, NCT bulursan bana söyle, tamam.
Ha. Tamam.
Tamam.
Ben o zaman topraklara bakıyorum, sen ağaçlara bak.
Tamam. Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasıl bir?
Bugün sizlerle birlikte Randomrazer oynuyoruz arkadaşlar. USG Randomrazer. USG Random Riser'ın mantığını bilmeyenleriniz varsa hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Rastgele bir blok kırıyoruz ve bu bloktan rastgele itemler çıkıyor. Değil mi Barış? Bugün yanında da Barış var.
Evet, evet, evet.
Hoş geldin. Mesela abi.
Değişik değişik. Hoş bulduk. Değişik değişik lootlar var. Mesela Ensti loot'u, Mineshaft loot'u, köylü loot'u falan filan, deniz loot'u. Bu loot'lardan birini bularak gelişip oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Kısaca böyle.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Her videoda bir şifre saklıyoruz ve diğer videodaki şifreyi bulan arkadaşlarımızın şu an ekranda isimleri çıkmış bulunmaktadır. Sizler de bu videonun içindeki şifreyi bularak diğer videoda ekranda isminiz çıkabilir, değil mi Barış'cığım?
Evet, bu arada Nether loot'u buldum.
Nedir loot'u mu buldun? Nerede neyi?
Evet.
Abi ağaç, yapraktan yaprak kazıyorum.
Normal toprak.
Yaprak kazıyorum, yapraktan koyun eti düşüyor ama pişmemiş. Şimdi sen Nether loot'unu nereden buldun?
Yani koyun kesmiş gibisin.
Aynen, koyun kesmiş gibiyim.
Şimdi şeyden buldum.
Nereden buldun?
Normal toprak, çimensiz toprak.
Çimensiz topraktan şey mi buldun? Abi çimensiz topraktan şey çıktı bu arada.
Evet, nedir loot'u? Altın falan geliyor. Odun da çimenli topraktan geliyor.
Tamam. Şimdi bakıyorum abi, şunları bir kır. Abi bu kırma olayı var ya, çok uzun ve çok tilt edici bir şey ya. NCT bulunca bana haber verse. <gasps> Oo, titanium blok buldum.
Bu
Oh my god.
Ensti buldun sandım. Kalp krizi geçirdim ben burada.
Harbi. <laughs>
<laughs>
Abi kırmızı red blok bulduk. Bakalım bunu bir kırayım. Abi NCT bulsa bile ne chat'tekiler söylemiyor ki. Bu arada NCT bulmak aşırı zor bir şey, biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden hani köpek gibi kazıyoruz. Köpek gibi.
Ben şu anda yani madene daldım. Maden bloklarını denemeye geçtim kanka.
Aa, bu arada hiçbir şey bulamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben ne yapacağım Barış? Ay yapraklardan olabilir mi? Altın blok buldum, ne iş? Altın bloğu bir kırayım bakayım ben.
Altın blok mu buldun?
Aynen kardeşim, yapraktan sarı yap.
Enişte yaparız. Enişte yaparız kardeş.
Ençliği yapmak yasak.
Hayır değil, yapılıyor. Açıldı.
Açıldı mı?
Sadece şöyle bir şey var Emre.
Oley. Hı.
1 dakika 30 saniyede bir yiyebiliyorsun.
Ha, ençliğde öyle bir sınır mı var? Saman çıktı, samandan ne <gasps> Oh my god, Sensity keskinlik alevden çerre, bu ne kardeşim böyle?
Tamam kır. Enişte.
Abi o zaman neyden çıktı? Samanda, saman balyası yapmamız lazım. Saman abi.
Saman balyasını şey nereden çıkıyor ki buğday?
Saman buğday nereden çıkıyor? Onu bulmak lazım işte.
Buğdayı boş ver o zaman, şeyden git direkt, yapraktan git.
Abi saman balyası çıkıyor ya, gözünü seveyim. Bu saman balyaları ne böyle ya? Samancı. Makasla kırdık.
Kılıç kılıç.
Uy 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 uy.
Ya koruma eşya çıkmadı bana ya. Ama korumada oy, koruma 4 kask.
Oy şu itemlere bak, tadından yenmez kardeşim.
Tamam bak şimdi koruma 2. Koruma 2'leri bir geç. Titanyum zırh koruma 4. Kaskı alırız. Ateş koruması şöyle bir kalsın. Birisi yakar makar Allah korusun. Şunları şöyle at. Tamam. Şu ayakkabıyı falan çok merak ettim. Ayakkabıda neler varmış. Şunu bir giyelim abi, ne olur ne olmaz. Şunu da bir giy.
Ne çıktığını söylesene, merak ettim.
Ama ateş koruması 4 çıktı. Bir de ateş koruma şeyi attım kanka. Eklem bacakları atıyorum. Bunu da at. Eklem bacakları işimize yaramaz.
Ekrem at, onlara gerek yok. Darbeyi marbeyi at. Sen şey var, şey çıkıyor.
Keskinlik 3 elimizde bir kalsın. Koruma 3.
Keskinlik 5 çıkıyor kanka. Keskinlik 5 kan kılıcı çıkıyor. 14 hasarı var.
Güzel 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 güzel. Şunları o zaman ben atıyorum. Şu itemleri de at gitsin. Abi Enchli Apple çıkmış.
Enişli mi?
Envanterimde aynen Enchli Apple çıkmış bu arada.
Enişli veriyor mu? Altın bloğu keşke unutmasaydın ya.
Altın bloğu şeyden çıkıyor kanka. Kırmızı çiçekten. Kırmızı çiçekten.
Kırmızı çiçek.
26 tane saman balyasını şimdi yan yana dizdim arkadaşlar. 26 tane saman balyasını kırıyorum abi. Şunlara bak ya. Yağmur gibi yağıyorlar. Yağmur gibi yağmur.
Rahatlatıcı video gibi değil mi?
Aynen aynen. Kırıyorum abi. Kan kılıcı, gökyüzü kılıcı, titanyum filan, zümrüt, elmas. Bu ne böyle, gözünü seveyim böyle. Oo.
Efsane bir şey bu arada. Efsane bir şey.
Şimdi biraz sonra bak hiç kimse bulamamıştır biliyor musunuz? Ağaçtan maçtan şey ensiti nereden çıkıyor kardeşim gibisinden düşünmüştür millet. Şuna bakar mısın? Şuranın güzelliğine bak ya. Şuranın güzelliğine bak ya. Set ya bildiğin set set. Şunlar o zaman kanka ben bir zırh. Oo, koruma 4. Bak bu yapıştırılır.
O nasıl bir şans?
Elmasları geçiyorum o zaman ben. Elması geçiyorum.
Elmas geç, at yere at, çöp o çöp.
Attım attım, çöp çöp. Obi ama geç, bu da çöp, bu da çöp, bu da çöp. Bu kalsın. Bu lazım olur belki. Bu çöp. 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 Bak çöp diye geçiyoruz. Görüyor musunuz? Çöp. Bu da çöp. Bu da çöp, çöp, çöp. Çöp, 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 çöp. Bir pantolonumuz yok bu arada. Bir pantolon bulabilseydik. Bir de ayakkabı bulabilseydik. Ama burada bir sürü item var.
Peki seni korkutacak bir şey söylemem yok mu? Seni korkutacak bir şey...
Söyle kanka.
3 dakika kaldı.
Anneni 3 dakika kalmış. Harbiden 3 dakika kalmış. Abi dur. Ne yapmam ki şey, ay Barış niye bunu bir anda söyledin?
Kankam çünkü bende zırh yok, ben de korkuyorum şu anda.
Lan oğlum ayarlayamadık zırhımızı mırhımızı, 3 dakika kalmış. Barış gözünü sevdim çocuğun, niye önceden haber vermedin bunu sen bana ya? Şunu şöyle at, şunu şöyle at. Abi itemlere bakmaktan envanteri ayarlayamıyoruz ki, gözünü sevdim çocuğu. At abi. Abi ençli gapple falan da yapmadım bu arada. Ah harbiden biz bu oyunu batırdık Barış. Harbiden.
Biz bittik. Ama bir şansımız var.
Biz
Kazarken enişte çıkma şansı var.
Şimdi arkadaşlar setimizi adam akıllı Azus dizmeye başardık. Şimdi ışınlandık. Abi havada lakta kaldım. Barış. Barış tamam.
Kankam. Ha tamam.
Barış seni şu an görüyorum. Önümdesin. Tamam bana dalma.
Tamam bana doğru gel, ben gel buraya, gel buraya.
Dalarsan kötü olur. Dalarsan kötü olur. Elman var mı?
Dalmam kankam ya.
Elman var mı?
Elma normal elma mı? Altın elma mı?
Altın elma kanka. Team olmak yasak mı? Bu arada sonoyuncu da bilmiyoruz ama.
Aa 9 tane var. Yok, ikili team olabiliyorsun kanka.
9 tane mi var?
Kanka güzel güzel bir şey düşürebilirsek güzel olur bu arada.
Aynen 9 tane var. Aa, enişte çıktı.
Bu arada bu adamların seti yok gibi Barış. Barış bu adamın seti yok.
Hangisi?
Şunu kes, bunu yiyelim kanka.
Kanka açıldı mı? Açılmadı ki daha.
Ne zaman açılıyor?
Onu nasıl yiyecek? Aa dur, bot buldum.
Ne zaman açılıyor? Ne zaman açılıyor?
Kanka 20 saniyesi var daha.
Tamam 20 saniyede eritiriz bu adamı. Gel eritelim bu adamı. Kardeş sen hayırdır? Kime baktın öyle? Gel lan buraya. Barış bunu hadi.
11, 10.
Bunu eriteceğiz.
Enişte tutuyor elinde, elinde enişte tutuyor. Elinde enişte tutuyor.
Tamam eritiriz eritiriz. Setini eritsek yeter. Benim darbe 5 kılıcım vardı. Nerede? Ben darbeyle vuruyorum, setini eritiyorum kanka bunun.
Yandım.
Yandım mı? Allah kurtarsın kardeş.
Bir kişi, Emre 3 kişi geliyor Emre. Emre aşiret geliyor Emre.
Dur dur dur, elmanı ye geri çekil.
Kick.
Elmanı ye, ençlin var mı?
Yedim yedim, enişte bir tane vardı, yedim.
Tamam tamam tamam. Aa burada birisini bunu aa al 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 al.
Aslında enişte dal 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 dal.
Adam ençli yedi.
Geliyorum geliyorum, arkandayım arkandayım arkandayım.
Bunu erittim bu arada. Erittim erittim eridin kardeşim.
Geldim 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 geldim.
Vur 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 vur.
Yardıma geldim.
Al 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 al.
Enişte yedim, enişte yedim, enişte yedim.
Ne oluyor bana niye vuruyorsun Barış?
Ne bileyim, arada sana da geçiriyorum.
Ara bana niye vur? Ayıp değil mi lan? Kardeşine vurur mu insan? Adam lagger bu arada.
Evet adam lagger. Lag'ından yararlanabiliriz.
Lan bana vuruyorsun, bana vuruyorsun.
Aa sen <laughs>
<laughs> Manyak bana vuruyorsun. Çıldırma. Bir baktım bana vuruyorsun. Lan oğlum erit şu adamı Barış. Lan oğlum bu oyunda ençliği niye var?
Kanka bu oyunda enişte bu arada çok güzel.
Ben darbeyle vuruyorum ki setin canı gitsin diye Barış. Nasıl taktik?
Güzel taktik de arada bana da geçirdiğin için bu arada adam birisi clean up'ı bekliyor. Görüyor musun sen adamı?
Görüyorum. O adam ben bir eriteyim de geleyim mi? Ne yapayım Barış ya? Sen lan oğlum. Diyor ki ençliği 1,5 dakika sonra. Lan eridim Barış. Barış eriyorum. Barış eridim Barış.
Geliyorum geliyorum, bunu aldım, geldim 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 geldim.
Barış eridim Barış. Barış.
Kaç kaç kaç, canını kurtar.
Barış bir kalbim var. Barış adama vurursan ölürüm.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Adama vurursan ölürüm. Adama vurursan ölürüm. Ölürüm.
Oğlum elma falan, elma çankla, elma çankla. Ciddi misin? Elma çankla dedim sana.
Bugün Randomizer'a girdik. Ve Randomizer'da öldük.
Öldün.